Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox'ta karşınızdayız. Bir tane bugün e, parkur oyunu buldum. Böyle katil paylanço gibi. E, belki şöyle bir şey düşündük arkadaşlar. E, <clears throat> şimdi biz Pokemon videosu çekeceğiz ama e, Pikachu ve Kardelen'i depremzedelere verdik. Ondan dolayı da Pikachu ve depremzedelerine verdik diye de e, illa yine uymaya çalıştık. Bugün e, Carlos'la çekebilirsek çekeceğiz bugün Pokemon dördü. Arkadaşlar bir de Pikachu dördü silmek zorunda kaldık. Biz yenisini çekeceğiz ama. Bugün yine sizinle beraber e, çok değişik bir oyunla karşınızdayız. Evet, gördüğünüz gibi şarkı falan. Hatta durun kameramı da açayım. Normal <laughs> evde oturuyorum. Evde oturuyorum. Normal. Ee, şimdi şöyle. Hatta kameramı kapatayım. Çok tipsiz gözüküyorum. Evet. Şimdi normal içeri girdik. Evet. Çok değişik bir yer. Burada binecek miyiz? Neden gitmiyor? Herhalde böyle gideceğiz. <clears throat> Bakalım. He, bakın evet. Trene gitseymişiz. Düşecekmişiz. Ben çok iyi bir parkurcu olduğum için yani hızlıca geçebilirim diye düşünüyorum. Evet. Burada balon var. Ne amacı var bunun? Boş boş gezen. Evet. Buradan buraya mı geçeceğiz? Evet. İnce ineceğiz derken öldük. O şey kim açtı? Çok mantıklı bir soru. <clears throat> Şimdi yine deniyoruz. Biraz sesim kötü gelebilir. <clears throat> Yani şu an sesim biraz kötü gelebilir ama. Düşeceğiz gibi olduk. Şöyle şuraya zıplayabilirsek evet zıpladık. Tam da bu anda düşmeyeyim. <clears throat> Bir şeyler bir şeyler diyor. Ben bunu geçeceğim. Bir şey demeyeceğim. Şu an bir kere öldük. Evet öldük. İkinci kere. Şu yukarıda ikide bir şeyler çıkıyor. Ona gıcık oldum. Arkadaşlar çok gıcık ediyor burası ya.
Sonuncu. Bir tane daha geçsin. Geçtik. Evet, şimdi şöyle geçeceğiz. Evet, hayır ya. Arkadaşlar biraz oyun gıcık da ediyor sonra şu an kolay gelebilir. Her oyunda öyle oluyor. Mesela şu an çok iyi gidiyorsunuz. Bu hiç kolay gibi geliyor ama sonradan çok zorlaştı diye tableti kıracak şey geliyorsunuz. <clears throat> Hatta Carlos bir kere bildiğiniz şey oldu. Arsenal oynarken sinirinden bilgisayarı bozdu. Ama sonra geri geldi. Yani Ars yani o kadar sinir ediyor ki bazı kerim şeyleri. Yani şey yapacak kadar beter. Şunları da geçelim. Evet. Aslında kolay. Şu an kolay gözüküyor. Şu an hiç hiç şey yapmadan geçiyoruz. He bak buralar çok zor oluyor. Aslında yok lan, kolaymış. Kolay şimdi, şu an kolay. Geçiyoruz. Hızlıca. Aa, düştüm. Arkadaşlar şundaki gıcık şey ikide bir mesela tam bir sondayken düşmeniz. Ben çok gıcık ediyorum. Ama ben o kadar gıcık eden bir şey değilim yani. Ben o kadar sinirlenen birisi değilim. Ondan dolayı sakince gidiyorum ben. Yani düşsem gıcığıma gelmiyor. Mesela Carlos'ta direkt yani bilgisayar kıracak şey geliyor. Sinirleniyor bayağı. Ama ben çok sakin gidiyorum. Ben bunlara sinirlenmiyorum mesela parkur şeylerinde. Hala bitmedi. Sonuncu, evet geldik. Çok tedirginim. Geçtim, geçtik. Şunlar çok gıcık ediyor ya. Şunlar da hep düşerseniz çok gıcık ediyor normalde. Ama ben dayanabilecek miyim? Ay düşecek gibi bir isim var arkadaşlar. Şu kadar kalmış zaten gördünüz. Aşağımız zaten dünya dışı. Ve ben yürüyemiyorum. Ve şu neden? Arkadaşlar şu kim? Bakacağım bir. Bu kim? Dede altı bin milyon falan ne alaka? Ee, evet adam parçacıklara ayrıldı. Aslında iyi bir adama bence. İki de takip ediyor beni. Bekleyeceğim onu. Bakalım ne yapacak. Bak geliyor şu an. Bak be. Adam düştü ama beni takip etmeye çalışıyor normalde. Evet, burası neresi?
Geçtim. Hmm, kolay aslında. Çok da zor değil. Ben bayağı hızlı geçiyorum. Evet. Geldik. Ben hiç dinleyemeyeceğim. Ne olacak? Ne? Bir katil paylanço. Katil paylançoya benzer birisi bizi yakalıyor ya. Çok mantıklı bu oyun. Ya abi bu kadar yani saçma bir tane başlık olabilir mi? Yani böyle bir öldürme olabilir mi? Ya direkt ölüme çıkıyor. Ben direkt ölürsem yani gıcıklıktan ölürüm. Arkadaşlar hep şu merdivenden çıkarken yakalanıyorum ben. Şimdi hemen merdivene doğru koşacağım. Yakalandım. Yakalanmadım. Ben böyle tur atarım. Bindim. Ne? Ne? Bak herhalde şunun içine binip yukarı çıkmamızı istiyor ama tam şu kenarda çıksam acaba ama binemeyecek. Bekle onu deneyeceğim hemen. Biraz gıcık etti beni şu an ama. Şu an arkamızda. Şu beyaza kadar gitmem gerek. Yetiştim. Ya arkadaşlar ama yani bu kadar da gıcık olan bir şey yok ama yani. Şu an oyundaki en gıcık yer burası herhalde. Bu ne ya? Evet, kaslı bir tane kadın var. Sigma. Geldi yine. Bak ben biniyorum. Bak. Kaçtım, kaçtım. Sıkıntı yok, kaçtım. Kadını öldürmüşler derken ben de öldüm. Oh. Sakince. Bir de çok hızlı geliyor ya. Ben zamanlayama, zamanlamayı ayarlayamıyorum ki.
Herkes burada arkadaşlar. Herkesi bir katil paylanço yakalıyor. Bindim, bindim. Vallahi gittim. Arkadaşlar kurtuldum. Sonunda. Nereye gidiyorum? Bir şey söylemesi nereye gittim? Bir kadın fikrim yok. Ha, buraya ışınlandım. Arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim, gerçek hayatta böyle bir yere gidiyorsunuz. Altınız böyle ve ölüm meselesiyle uğraşıyorsunuz ya. Bir de düşüyorsunuz yani parçacıklardan bile toza dönüşürsünüz. Ben şu an gerçek hayatta olduğumu bile hissettim yani o derece. Evet, şu balonlar patlıyor mu? Aslında geç yani az öncekinde çok az gıcık oldum. Evet. Ama bu korkunç değil yani. Oo arkadaşlar. Burası yüz metredir ve geri yukarı çıkıyoruz. Çıkıyoruz sonra geri iniyoruz. Ya bu nasıl ses? O, yani arkadaşlar bu kadar değişik bir ses olur mu? E bak bu kolay. Ee, burada işler değişti. Geçtim. Arkadaşlar az önce çok zor oluyor. Evet. Bu nedir, bir şey bir şey bir şey diyor ama hiç okuyasım da yok benim. Ben bunları hep geçiyorum normalde. Ee, evet. Burası neresi? Arkadaşlar burası zor olabilir. Oh düşüyordum. Tamam geçtik. Sıkıntı yok. Ya burası kolay. Burada kolay. Burası kolay. Burası kolay. Burada dikkat edin. Oh. Ne yapacağım ben? He. Oh. Obala, obala. Ya. Tamam ama ama. Çıkar. Tamam ama. Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka düşmedim. Ya bir de inmesi var buranın ya. Hı.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Flash'a da he. Bu yollardan gitmemizi istiyor. A B Y S S S N'ye girin. Şu yukarıda illa bir şey çıkmaz bak. Hoppala. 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 Geçer miyim tekte? Yes! Yes! Tekte geçtim. Of, arkadaşlar orada ben öleceğimi düşünmüştüm. Hı. Bir yere mi ışınlandı? He. Çok eğlenceli şu takla atması. Ya. Bir dahaki sefere şans versin iyi ederim. Orada ışın kırıcı falan gözüküyor ya. Lazer lazer falan gözüküyor da ben hep neden burada ölüyorum? Aşağıda başlar başlamaz ölüyorum ya. Minikar ne alaka? İkide bir yukarılarda bir şey gözüküyor söylemesi. Şu zıpla. Bekle dikkatlice. Zıpladım. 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 Şu an çok iyi gidiyorum. Ama biraz fazla da zıplıyor gibiyim. Saz yani şu an aşağıda gözüküyorum derken he. Evet, ne? He, normal zıplayacağım. Ya da yok lan. Yine ne yapacağım? Zıpla. Ne yapacağım ya? Heh. Burada da mı hızlanacağım? Evet. Bir anda başladım söylemesi. Evet. Ölüm. Ne? Burası neresi ya? Buraya mı gireceğim? Ya bunlar ne korku ya? Bunlar neyine korkulur? Elini açmış, ağzını açmış yemek yer gibi. Gömüyor her şeyi. Evet, bizi yemek olarak kullanıyor. Çok mantıklı. Bu ses efektini yapan da yani. Evet arkadaşlar, minikleşiyor muyuz biz ya? Burada perspektif oluyor arkadaşlar. Bir şey oluyor. Büyüyoruz. Arkadaşlar. Ee, hiç ölmedim. Hiç ölmedim ha. Yani burası şansa bağlı. Çok şey sağdan gider, ben soldan mı? Yok bak. Sağdan gideceğim ben.
Gittim. Bak geldim. Ha arkadaşlar bu süper İstanbul Guys gibi. Ne? Ne alaka? Ya bu kolay. Ya da arkamızdakiler yok oluyor. Bir tane daha yok değil mi? <clears throat> Daha nereye kadar gideceğiz? Ya bak burası zor. Burası zor. Burası çok zor söylemesi arkadaşlar ya. Ben şuradan gidemiyorum. Ee, ben şunu çözdüm. Zıplayarak daha hızlı gidiyoruz. Pembe geçebiliyorum. Ya abi. Bak burada gıcık olmak biraz yani rahat. Burada gıcık olmak biraz rahatlatır gibi geldi bana. Ne? Ne? Nasıl oldu ya? Benim kafam çarpıyor hep. iki metre olsam ne olur acaba? Zıpla. Geçtim. Buraya da geçtim. Geçer miyim? Geçer miyim? Geçtim. Orada bir şey var mı yok mu? Oh, ne oldu? Ha, tren, şimdi trene mi bineceğiz? Ah. Oo, tren. Biraz yavaş gidiyor. Buradan gidecek miyiz yoksa orası normalde yapılıyor mu? Ah, na, nereye gidiyoruz hiçbir fikrim yok. Hala çıkıyoruz. Nedense zincirler bizi çekiyor. Ha bak şurada trene dönüşüyor normal. Ray. Ha bak burada dönüştü. Oo. Şu biraz yani güzel değil. Çünkü hızı çok yavaş. Düşünsenize yani siz buna biniyorsunuz bildiğin çok hızlı gider ama oyundaki bir başka. He bak burada biraz hızlı olduğu gözüküyor. Nereye gidiyoruz? Şey uzaya mı çıkıyoruz biz? Arkadaş az önce dediğim yerden atlayacağız. Hayır, durdurabiliyor muyuz? Durdurabiliyor muyuz? Ah, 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 oyun bitti mi? Oyun bitti mi?
Ne oldu ya? Ne oldu? He arkadaşlar, başka bir oyuna ışınlandık. O zaman burada videomuz bitsin. Diğer videomuzda yaparız belki yine parkur videosu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bayağı like gelirse şey yapacağız. Ee, Pokemon arıyoruz'u çekeceğiz. Ama şu şu an kapatacağım diye düşündüğünüz ama şu arkadaki resimde şu görüyor musunuz? Onu sordum. O zaman hadi bay bay, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşürüz.